Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Karşınıza bu kez de muzlu rulo pasta ile çıkıyorum. Buyurun yapılış aşamalarına geçelim. Öncelikle iç muhallebisini hazırlayarak başlayalım. Bunun için üç su bardağı süt, beş yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı nişasta ve üç yemek kaşığı un kullanıyoruz. Ve üç yemek kaşığı da kakao. Ocağa almadan önce, e, içerisindeki karışım iyice karışana kadar karıştıralım lütfen. Daha sonrasında ocağımıza alalım ve karıştırarak pişirelim lütfen. Pişen sosumuzu kenara alalım ama ara ara karıştırmayı unutmayalım. Kabuk bağlamasın yüzeyi. Daha sonrasında pandispanya keki için dört adet oda ısısında bekletilmiş yumurta, bir çay bardağı şeker, mikserin yüksek devriyle yedi sekiz dakika kadar çırpalım. Bu tarifin pratikliği yumurtasını ayrı çırpmadan, beyazını, sarısını hepsini beraber çırpmak oldukça basit ve kolay. O yüzden uğraştırmaya gerek kalmıyor. Gördüğünüz gibi mikserinizin yüksek devriyle yedi sekiz dakika kadar çırpmanız yeterlidir ama yumurtaların oda ısısında olmasına lütfen dikkat edelim. Bu hale alacak. Daha sonrasında hazırlanan karışıma üç yemek kaşığı kakaoyu ve bir su bardağı kadar unu ilave edelim ve spatula yardımıyla havasını indirmeden karıştıralım. Bu aşamaya dikkat edelim lütfen. Mikseri artık kullanmayacağız. Yavaş yavaş havası sönmeden karıştıralım. Zaten ölçülerini malzemeler kısmına her zaman dediğim gibi açıklama kısmına tek tek yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Unumuzun elenmiş olmasına dikkat edelim lütfen. En son içerisine yarım paket kabartma tozu koyalım. Fazla kabarık olmaması gerekiyor ki rulo yaparken kırılmalar olmasın. Bu aşamalara dikkat edelim. Hiçbir şekilde kırılma olmayacaktır zaten. Tam kıvamında yaparsak, püf noktalarına dikkat ederek yaparsak hiçbir şekilde sorun yaşamayız kek hamurumuzda.
Sonrasında fırın tepsimize harcımızı dökelim ve her yerine eşit gelecek, eşit gelecek şekilde spatula yardımıyla yayalım. Ee, olduğu yerde birkaç kez vuralım, içerisindeki hava kabarcıkları gitsin. Daha sonrasında yüz altmış derecelik fırında yedi sekiz dakika kadar pişirmeniz yeterlidir. Kurutmamaya çalışın lütfen. Sonrasında üzerine dökeceğimiz çikolata sosumuzu hazırlayalım. Bunun için bir paket kremayı, e, ocakta ısıttık ama kaynatmadık. İçerisine yüz yetmiş gram kadar bitter çikolatayı karıştırarak eritiyoruz. Isıtmıştık zaten kremayı. Onun ısısında hemen eriyecektir zaten çikolatalar. Bu harcımızı üzerine dökmek için kullanacağız. Daha sonrasında iki yemek kaşığı dolu dolu kahvaltılık çikolata üzerine, hmm, sosumuzun içerine koyalım. Ve tekrar karıştıralım eriyene kadar. Bu sosu bekleteceğiz kenarda. Kekimizin en son üzerine dökeceğimiz için hazırlayalım. Kıvam aldıktan, kıvam aldıktan sonra zaten rahat bir şekilde dökülecektir. Çikolatalı severler bu tarifi mutlaka denemeli. Bol çikolatalı, muzlu, oldukça lezzetli bir rulo pasta. Ee, gördüğünüz gibi kekimiz pişti. Yağlı kağıtla sıcağıyla beraber hemen bir rulo yapacağız gördüğünüz gibi. Bu işlemi yapma sebebimiz rulo yaparken kırılmasının olmaması ve kurumaması için. Birkaç kez bu yöntemi deneyelim.
Ve bu şekilde olacak şekilde kenara alalım, soğumasını bekleyelim. Açmadan. Daha sonrasında içerisi için hazırlamış olduğumuz muhallebimiz soğudu. İçerisine bir paket krem şanti ekleyelim ve mikser yardımıyla çırpalım. Muhallebimiz bu aşamadan sonra hiçbir işleme uğramayacak. Artık bu son. Krem şantiyi de çırptıktan sonra iç muhallebimiz hazırdır zaten. Dilerseniz bu muhallebi kakaolu değil de sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Aynı işlemi, aynı işlemlerden geçirerek, fakat kakao katmayacaksınız. Hepsi bu kadar zaten. Aynı lezzeti elde edeceksinizdir mutlaka. Kakaosu eğer ki fazla gelirse. Daha sonrasında rulo e, pandispanya kekimizin üzerine muhallebimizi sıkalım. Spatula yardımıyla gördüğünüz gibi her yerine eşit gelecek şekilde yayalım. dört adet orta boy muz kullandım. Bir kenarından bir tarafını rulo yapalım. Diğer kenarından diğer tarafını rulo yapalım. İki tarafın da eşit olmasına dikkat edelim lütfen. Ortadan ikiye keselim.
Elimizle iyice bastıralım ki dışarı taşma olmasın. Daha sonrasında koyu, e, kurumuş olan kenarlarını alalım. Toplamda sekiz adet e, pasta elde ediyoruz. Siz isterseniz tabii ki büyüklüğünü veya küçüklüğünü kendiniz nasıl istiyorsanız öyle e, ayarlayabilirsiniz. Ama bu şekilde birer porsiyon tam e, bir kişiye yetecek şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasında üçe, üzeri için hazırlamış olduğumuz sosumuzu dökelim. Dilerseniz tek tek e, sosun içerisine atıp elinizle de e, her tarafın eşit gelecek şekilde batırabilirsiniz. Ya da benim gibi bu şekilde de üzerine dökebilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Ben sizlere bu şekilde göstermek istedim bu kez. Elimle e, alıp e, daha e, çikolata sosa bulamak bana biraz zor geldiği için bu şekilde göstermek istedim. Tabii ki nasıl kolayınıza geliyorsa. Kalan zaten çikolata soslarında muhakkak kullanırız. Hiç mühim değil. Zaten altındaki borcam hiçbir yere dağılma da yapmaz. Sorun da olmaz. Tekrardan kullanabiliriz. Üzerindeki çikolata sos kek harcı çekecektir. Çektikçe birkaç kez bu işlemi uygulayalım. Üzerine birkaç defa geçelim. Şimdiden afiyetler olsun. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hepiniz Allah'a emanet olun.